Evet, bugün Asklepion Antik Hastane'deyiz. Burada uygulanan birkaç tedaviden bahsedeceğim. Burada en önemli uygulama çeşidi suyla tedavi etme yöntemleri. İşte bunlardan biri burada kutsal su dedikleri banyo havuzlarında tedavi olunması. Bir diğer tedavi çeşidi de şurada birazdan göreceğiz. Uyku odaları diye adlandırılan bölmelerde hastalar uyutuluyor. Uyku sonrası görmüş oldukları rüyalar rahipler tarafından yorumlanıyor ve böylelikle bu görmüş olduğu rüyalar neticesinde hastalığı teşhis etme ve tedavi yoluna gitmeye başlıyorlar. Ayrıca hacamat uygulaması yapıldığı bilinmekte. Burada size bir çeşmeden bahsedeyim. İşte kutsal çeşme. Şimdi bu suyun çok ayrı bir özelliği var. Bir kere şifalı olduğuna inanılıyor. İçince şifalı olmasının yanı sıra sesinin de şifalı olduğu düşünüldüğü için bu suyun alttan kanal yoluyla şu tünele verildiğini görmekteyiz. Buradan akan suyla bu tünelden geçen hastaların özellikle ruhsal hastalıklara şifa verdiği söylenilmekte. Şu an tünele giriyoruz. Gördüğünüz gibi oradaki su buradan çıkış yapıyor. Şimdi tünelden gidiyoruz. Şu an tünelde ciddi bir harika bir akustik var. Ve bu akustiğin yanı sıra her taraf su sesi. Birazdan bu yoldan yürüyeceğiz. Bir de tıp tarihinin yetiştirmiş olduğu sayılı doktorlar vardır. İşte bunlar Hipokrat, İbn Sina ve Galenos. Galenos Bergamalıdır ve bu hastanenin hekimidir.